Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün dov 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 dov. <laughs> Artık böyle diyeceğim ben, biliyorsunuz. Son iki bölümdür ağzıma dov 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 diye kaldı. Artık ismi Dov olsun. Dov dov dov. Bir dakika. <clears throat> Gıcık tuttu, kusura bakma, o sırada dov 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 demekten gıcık tuttu, neyse. Tekrardan hoş geldiniz diyeyim. Bugün Necron serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. O esnada en sonki bölümde hatırlayacağınız zaten şu bir çeşit savunma savaşı yaptık. Bir tane titan bastık vesaire. Hadi gelin o esnada bir tur geçelim bakalım. Charge the enemy. O bir yargılama. Kara Eldarlar kaosa. Aa! Eldar geldi. Charge hücum. Geri çekilmeliyiz. Kaos için. Geri çekil ve tekrar toplan. Kimse bizi ezemez. Geri çekil, geri çekil tavuğu. Rrrr. Orklar en güçlü, en büyük, en silah, en güçlü, en büyük. <laughs> En silah ne ya? En güçlü, en büyük şeyleri biz yaparız, biz ederiz, biz bilmem ne yaparız diyorlar. Şimdi buraya takviye yığmaya devam edelim bakalım. Şöyle bir tane daha küçük jeneratör aldım. Başka da bir şey alamıyorsun. Şimdi burayı patlatsak mı? Ne diyorsunuz? Yavaş yavaş patlata patlata gidelim mi? Ya da burada bu Onur gardiyanlarını da tutmuş ya. Hadi gelin şurayı patlatmaya çalışalım. Savaş ekranında görüşürüz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Anam burası mı geldi gene ya? Öf, en sevmediğim yer. Neyse hadi bakalım savunmaya başlayalım. Şöyle bir 3 tane böcük yapıyoruz. 4 olsun hatta. Ay gene burası geldi ya. Ne yapacağız burada? Habire burada patlayıp patlayıp duruyorum, hatırlıyorsunuz. <laughs> Gene burası geldi. Unuttum ben bu yeri ya. Dı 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 yapıyor. Bir tane daha böcük alayım. Sen gel böcük. Sen de şöyle inşa et. Tamam, sonra şurada dur. Sen de en son burada dur. Tamamdır. Evet. Şimdi sen böcük. Sen böcükle 2-3 tane bir jeneratör abanalım. Şöyle abandım. Aban aban aban. Tamam. Sen böcük. Sen böcükle de direkt yukarıya ele geçirelim. Şöyle dı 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 yapsın. Şu dörtlüyü savunmaya çalışacağım. Çok fazla açılmamayı düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bir taktik izleyelim. Bir saniye, o esnada ben bir kulaklıktan ses kısayım. Bana çok geliyor. Hatırlayacaksınız önceki bölümde Necron Lord'umuza bir maske, pardon, ölü deri verdik. Bir de asasını geliştirdik. Tamam. Zaten başka da bir şey yapmadık, hatırlıyorsunuz. Titan mitan bastık. Size onları tanıtmaya çalıştım olabildiğince. Şimdi bu böcükler bunları ele geçiriyor. Sen böcük sonra geliyorsun. Burada bekliyorsun. Bekledikten sonra Dikili taş inşa ediyorsun hemen serisinden. 2 tane bastım. Tamam. Bu dörtlüyü savunmaya çalışacağım olabildiğince dediğim gibi. Buraya bir tane çağırma çekirdeği basmamız gerekiyor. Onun içinde mecbur şey yapacağız. Tamam. Bununla basarsam 47, 48, 49 kaç istiyor? 120 istiyor. 120'ye kadar beklememiz şart. Beklerken peki şey bassak, dikili taş bassak olur. Mecbur şimdi biraz bekleme seansı yapacağız. Yapacak başka bir şey yok. Mecbur dikili taşları da inşa etmem lazım biliyorsunuz. O yüzden beklemek durumundayız. Başka da yapacak bir şeyimiz yok. Şurada bekleyelim bakalım. Size tekrar Necron Lord'unu göstereyim şöyle. Oba. Asasını yeniledik zaten. Biraz daha güçlü vuracaktır. Bakalım. İzleyelim, görelim. Şimdi oldu mu bu? 120 oldu mu? Olduysa bir bas hemen. Çağır. Ve sonra Necron savaşçılarına abanalım bakalım. O esnada bir su içeyim. Tamamdır. Suyumuzu da içtik. Şöyle yapalım. Evet. Şu çağırma çekirdeğini siz niye iptal ettiniz ya? Şunları bir bassanıza. Hatta pardon. Bir dakika basma. Sen inşa etme. Şunları bas. Şurada var. Tamam. Şunu inşa et. Şunu inşa et. Sonra yerine geri dön. Sen de şunu inşa et. Sonra yerine geri dön. Tamam. Sonra bir tane de büyük jeneratör derken vazgeçtim. Bir tane Necron savaşçısı alalım. Şimdi piyadelere abanma başlasın. Hadi hayırlısı. Aha, reliği almış. Buralarda gezip duruyor. Şu taraflarda görüyorsunuz. İmlecimin olduğu yerde. Diyelim, toparlayalım. Bir tane daha Necron istiyorum. Hemen. Sonra büyük jeneratör basacağım. 100'e. Basmamız lazım zaten de. Şunu bir inşa et. Evet. Bunları geliştirdik mi? Güzel. Sonra şunu alıyorum. O araştırma önemli zaten. Nekronların gücünü arttırıyor. Du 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 dov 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 dov. Artık bunun sesi de dov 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 olsun. <laughs> Bakın şimdi. Du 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 dov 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 dov. Evet, boşumu da çok fazla yaptıktan sonra şu bir tane de büyük jeneratöre basalım. Küçükçeden büyükçeye geçelim. Ondan sonra araştırmamıza ağırlık kazandırırız. Bu ne işe yarıyordu? Güç kaynağı mı ürettirir? Allah Allah. Her bir monolit 5 plazma jeneratörü inşa etmeni sağlarmış. Küçük. Şunlardan bahsediyor da. Başka? Ha, pardon, bu değil ya. Ben nereye baktım? Pardon pardon, bu değil. Necron birimlerinin tekrar tekrar birleşmesini sağlıyor. Mesela devrilen birim varsa, yani herhangi bir Necron birimi öldüyse yerine yenisini getiriyormuş. Mantıklı bir özellik. Alalım hatta gitsin.
Evet, Eldarcıklar saldırıya geçti. Hemen Eldarcıkları vuralım. Ve şimdi şuraya Gauss Kulesi vesaire inşa edeceğim. Şu o dikili taşları biraz genişlettikten sonra tabii ki. Ondan sonra biliyorsunuz. Burada savunmacı tipte takılacağız. Evet, şu dikili taşları bir an önce geliştirebilirsem güzel olur. Tamam. İki tane Necron bastım. Aslında bu bize yetmez de işte. Mecbur bastık, yapacak da başka bir şey konuşabilsem seçeneğimiz yok diyeceğime diye takılı kaldım. Bir Necron daha alayım mı? Oo, ne güzel vuruyorsun oradan ha. Cücücü yaptın. Dov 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 diye ateş etsene. Bak gene ağzıma gitti ya. Alışkanlık işte. Boş yapamadan kendimi alıkoyamıyorum. Şunu al. Geliştir. Evet, başka? Size Necronları tekrar gösterelim. Falan filan. Şu an yapacak başka bir şey yok zaten. Bekliyoruz. Mecbur Eldarların gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Her zamanki olağan şeyler. Siz değil de Necron Lord'uyla biraz keşfe çıkalım bakalım. Ne yapıyor burada? Aa, buradaymış. Vur bakayım şuna. Aa, kemik şarkıcısı. Öldür şunu. Öldür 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 öldür. Oha. Ne güzel çaktın lan ona. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Bu ne? Oo, çığlık atan Banshee getirmiş. Bu ne? Gardiyan neyler? Gardiyan savunucularım. O ne demek lan? Gardiyan gardiyanın ne alaka? Allah Allah, garip bir yetenek isimmiş. Şunları aldım. Şimdi asıl bize Gauss Kulesi lazım. Şuraya Gauss Kulesi abanmam lazım. Bir tanesi 152'ye basılıyor. Bu da kötü. Mecbur biraz elektrik melektrik biriktireceğiz. Yapacak başka bir şeyimiz yok zaten de. Şöyle bir durum bakalım. Nekroncuklar. Eldarcıklar, nekroncuklar. Şimdi bir tane Gauss Kulesi hemen basıverelim şuraya. Civ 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 civ. Dov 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 dov. Ateş edip. Ya bomba atma be. Bomba atma. Vurun bakalım şöyle. Piu piu piu. Şunu vur. Vur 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 vur. Aha, karıştı ortalık. Allah, kulağım gitti. Çığlık. Yavaşlat şunları. Tamam. Oo, yakıyor makıyor bir de. Öldürün lan şunları. Öldür öldür öldür. Şunu öldür. Yavaşlattım o kadar. Şunu da öldür. Vur biraz. Vur vurabildiğin kârdır hesabı. Tamam. Şu kemik şarkıcısı öldür. Oo, bu yavaşlatma özelliği iyi oldu. Bir tane daha Gauss Kulesi. Hatta basabilirsek bir tane daha basam diyeceğim. Basamadık. Şuraya inşa et. Biraz savunmacı yapacağım. Bakalım savunabilecek miyiz görelim. Savunduktan sonra tabii ki ondan sonra kafasını ezmeye başlarız. Ama henüz o raddede değiliz tabii ki. Bir Necron daha aldım. Bir şey yapıyor. Al lan ağzına vurdum. Sen de şuradan al ağzına vurdum. Tamam. Şuna bir oto tamir basayım. Şuna gerek yok. Madem patlatıyorsun şöyle bir şey yapayım mı? Al ağzına. Hoba. Za buradan geldi. Hadi bakayım.
Necron Lord'u gel sen de. Vuruşalım şöyle. Bir iki tur vuruşalım. Şunu basıyorum. Sonra şunu basıyorum derken işe yaramadı. Neyse vuruşun bakalım siz. Şöyle vur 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 vur. Bunun içinde bir şey geziyor. Öldür şunu. Öldür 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 öldür. Cü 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 cü. Ateşleri biraz sıkıntı yaratıyor ama sıkıntı değil. Tutarım gibi. Şimdi Gauss Kulesi olmadı. Niye? Gene 152 istiyor. Hemen 152 olsun. Oldu. Bir tane bastım şuraya. Tamam. Bir tanesi de şuraya gitti. Şuna oto tamir basamadım. Niye? Allah Allah. Niye basılmıyor? Ha zaten oto tamir basmışım. Niye bir daha basılmıyor diyorum. Ayda buraya kale basmış. Neyse. Şunu inşa edin bakayım. Et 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 et. Ya div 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 diye ateş etme bana ya. En gıcık olduğum iş. Tamam, inşa ettiniz mi? Çok güzel. Geri kaç. Şimdi bir tane daha büyük jeneratör basıyoruz şuraya. Bas. Elektrik lazım zaten. Gel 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 gel. Ha, gel gel. Gel artık biraz daha taktikleri değiştirme zamanı. Hadi bakalım. Vurun bakalım Gauss kuleleri. Şunlarla da vur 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 vur. Vur vur abart. Patlat. İstediğin kadar ordu basıp basıp gel. Şunu da bas öldür. Tamam. Çok güzel. Şimdilik tutmaya başladık. Hadi hayırlısı. Şunun bölüğünü attır. Şunu inşa et. Bir tane daha büyük jeneratör. Hemen seri. İnşa et. Sonra bir tane daha Necron savaşçısı istiyorum. Bu vursun, sıkıntı değil. A Eldar Lord'u. Hemen gösterelim. Evet. Kaçma kaçma. Nereye kaçıyorsun aslan? Böyle kaçırtırım seni. Bu arada Titan bastığımız bölümde bunları ilerletebilirsem, savunabilirsem tabii ki şeye basacağım. Gauss Piton Kulesi basacağım. Bir de onların güçlerini gördünüz. Göremedik gerçi. Gördünüz diyorum ya. Toparlayayım. Göremediğimiz için biraz da onlara ağırlık vermeye çalışacağım olabildiğince. Bakalım. Bir tane böcük alayım. Şuraya bir tane daha Gauss Kulesi istiyorum. Niye? 152 işte bas. Gel gel istediğin kadar. Gel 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 gel. Al ağzına. Of çok güzel çakmadım ama. Eldar Lord'u geliyor. Gel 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 sen de. Al ağzına şunu. Çaktım. O ateş ejderi basmış. Şöyle oto tamir basalım. Hatta bayağı ateş ejderi basmış. O zaman al. Şöyle ışınayım da göre beni. Heh. Geldim aslan. Hadi bakayım vur vurabiliyorsan. Bir. Şu ateş ejderlerini öldürün de. Şu kulede vurmasa keşke. Şunu patlat. Şunları öldür. Sıkıntı değil. Biraz bir tane birim ölür. Sıkıntı değil. Hatta ayağa kaldırırım direkt. Zınk diye ayağa kaldırdım. Çok güzel. Tamam. Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Şuraya tam bir Gauss Kulesi derken niye inşa edildi mi? Gene 152 istiyor. Bizde o kadar elektrik yok. Şunu Allah'ım gene uçak basıp basıp geliyor ya, sinir edecek. Şurada dursanıza be. Heh.
Basabiliyor muyum? Bastım. Şöyle bir tane daha bas. Sen şurada dur. Sen şurada dur Nekroncuk. Sen de şurada dur Nekroncuk. Gene uçak basıyor ya. Hasta, hasta herif. Allah'ın ağzına vurdu. Canı var, idare eder. Sıkıntı değil. Şöyle dur. Şöyle dur. Hatta olduğunuz yerde durun da. Heh, daha mantıklı. Vur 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 vur. Şimdi jeneratör basacağız. Mantıklı. Ama bir Necron daha istiyorum. Abartalım. Bak bak bak, uzaktan vuruyor. Bak bak bak. Ya sen var ya sen. Allah'ım ya Rabbim ya. Sinir etti. Al lan şunu. Al lan. Al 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 al. Al. Heh. Yavaşlattım şimdi. Ne yapacağım? Şimdi ne yapacaksın aslan? Hadi bana söyle bakayım. Şöyle Necronların sayısını kontrol edelim hızlı. Evet. Bölük kontrolü. Bir dakika. Videoyu durdurmaca. Şöyle süresine bakayım geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Yaklaşık 12 dakika olmuş. Hadi bakalım. Burayı ben savunacağım. Kafaya taktım ama. Delirtti beni çünkü. Geçen bölümlerde zaten kanser oldum biliyorsunuz. Sinirden ağladım vesaire. Şimdi gel. Gel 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 gel. Ay, uyandır şunu. Direkt uyandır. İkinci seviyeye çıkartalım. Biraz daha Gauss Kulesi basacağım. Hemen seri böcükler toplanın. Toplanın böcükler. Niye toplanamıyoruz? Niye şey yapamıyoruz? Bas bir tane daha Gauss Kulesi. Ya ebesinin nikahı. Tabi buraya nasıl vurabiliyorsun sen? Ben niye vuramıyorum? Allah Allah. Ben niye vuramıyorum harbi? O da ilginç. Neyse, yapacak bir şey yok. Gel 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 gel. Ha gel. O zaman ben de oto tamir basayım diyecektim. Niye oto tamir basamıyorum? Şuna basayım. Şunu bir tamir etsenize. O Ruhani Lord basmış gelmiş. Bunu nasıl keseceğiz şimdi? Buna mecbur şey lazım. Ölümsüz lazım. Bu kötü oldu. Dur. Ya yerinizde niye durmuyorsunuz? Beni hasta edeceksiniz. Ha? Dursanıza. Allah Allah. La saldırmak zorunda mısınız? Ha? Alo. Durun lan. Ay Allah'ım yarabbim, gene bastı geldi bütün her şey ya. Işınla şuraya. Ayağa kalkıyor mu? Kalkmıyor çünkü Necron basıyorum. Gauss basmaya devam. Aban şöyle. 2-3 bir şey daha. Bölük kontrolü hızlı. Tamam. Bölümümüz var. Tutacağım ben burayı ya. Kafaya taktım. Ne olursa olsun. Oto tamir bastım. Ne alemdeyiz? Necron Lord'u ne alemde? Şuraya çek. Çok sıkıntı bir yer ya. Üf, nasıl tutacağım onu da bilmiyorum ama. Bütün Gauss kuleleriyle de falan vuruyorum. Al lan şunu ağzına derken vuramadım. Bir de şu kuleyi de yıkmamız lazım. Aha geldi gene, tipine tükürdüm. Gelme lan üstüme, al. Al ağzına vurdu. Şunun bölüğü gitmiş. Hemen şunu arttır. Bastım. Tamam, çok güzel. Bölükleri tazeledim. Mis gibi. Ama şunun bölüğü tazelenmedi. Şimdi bastım. Tazelenir bakalım. Aynen öyle. Güzel oldu. Hepiniz şu Ruhani Lord'a vurun.
Şimdi böcükler. Böcükler gelin. Geri kaçıyoruz. Biraz daha jeneratör basıyoruz derken basamadım. Niye? 125 istiyor. Pardon, 175 istiyor. Tamam. Şimdi Necron. Oo, Necron basacağım da gelecek. Neyse, yapacak bir şey yok. Tutmaya devam. Operasyon savunmaca. Necron Lord'u ölmesin de başka bir şey istemiyorum. Bu kulede halen daha buraya vurup vurup duruyor. Sinir edecek. Neyse, istediği kadar vursun, ne diyeyim. O ne? Bir şey geldi gene. Her zaman bir şey geliyor, bir şey gidiyor. Ne anladıysam Arap olayım. Biraz daha jeneratör basalım. Şu Necron'u iptal et, şunu al. Bu daha önemli. Gel gel Hasan, gel. Gel gel. O bizim buradaki şeyi, dinleme noktasını patlatmış. Ben de geri inşa ederim. Oto tamir basarım. Oto tamir basarım. Şunu geriye çekerim. Oto tamir, oto tamir, oto tamir, oto tamir, oto tamir. Buna da oto tamir. Tamam. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın? Ha Eldar? Şimdi ne yapacaksın aslan? Gene mi ruhani lord? Hey Allah'ım yarabbim. Yavaşlat şunları. Necron lordumuz. Gel şöyle böcük. Gel şöyle böcük. Gel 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 gel. Gauss Kulesi abanmaca. Devam. Tamam. Şunları inşa edin. Hemen seri. Necron Lord'u nereye gidiyorum? Ben sana git dedim mi? Oho, topundan tut bilmem nesine. Ondan tut şuna. Ey Allah'ım yarabbim ya. Nasıl savunacağım ben burayı? Hayret bir şey. Necron Lord'una güç de basamıyorum ki. Jeneratör istiyor çünkü. Şu kuleyi de yıkamadık. Bir de Glove tankı var orada. Alan ağzına. Biraz geri ittireyim falan, bir şey yapalım. Bu da ölmüyor. Aa, bir şey öldü. Keskin nişancım var orada. Necron Lord'u gel. Gel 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 gel. Sana ihtiyacım var. Gel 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 gel. Nereye gittin lan? Neredesin? Şunlara vursana. Vur vur. Şu keskin nişancıları öldüreceğiz derken ölüyor mu yoksa? Nasıl savunacağım? Nasıl savunacağım? Çok güzel soru soruyorum kendi kendime ama. Necron Lord'u ölmesin, vazgeçtim. Geri çık. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Abi bu nasıl bir oyun? Nasıl bir mod? Oyun çok güzel de mod çok zor. <laughs> Ağlıyorum. Uyandı mı? Hala daha uyanacak. Ey Allah'ım yarabbim ya. Ya böceklerimi yıkmasana. Şunu hepiniz şunlara vursanıza. Farklı farklı abidik gubidik şeylere vuruyorsunuz. Hasta etmeyin beni. Bölüğünü arttırayım. Şunu bas. Hop şunu bas. Şunu bas. Bas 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 bas. Bas hadi. Heh, bastım. Necron Lord'u neredesin? Şunları öldürür müsün? Yavaşlat.
Abi kanser olacağım. Nasıl tutuyorum bilmiyorum ama işte işkence çekerek bir şeyler yapmaya çalışıyoruz tabii. Sen ne yapıyorsun? Neyi yıkıyorsun? Örümcekleri mi öldürüyorsun? He? Örümcek mi öldürüyorsun aslan? Al biraz daha ileri seviye Gauss Kulesi. Ondan sonra ayaklandıysa şunu alayım. Tamam. De ayaklansa ne olacak? Ayaklanmasa. Defol git lan. Dibime giriyor manyağa bak. Bu ne lan? Nasıl bir saldırıdır ya? Hayret bir şey ya. Ben bu oyunu Unification'da devam mı etseydim acaba? Crucible'ı iptal edip bence Unification'da başlasak daha mantıklı. Of yok yok. Oha bütün hepsi geberdi bir de. Yok abi yok vallahi yok. Ben bu modun ağzına sıçayım ya. İptal iptal. İptal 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 iptal. Tamam. İptal ediyorum. Oh, savunamıyorum savunamıyorum. Mod çok zor. Neyse artık ne yapayım bilemedim ki. Bir tur geçelim bakalım. Modu aşırı derecede zor arkadaşlar. Size tavsiyem bu modu kullanmayın. Harbiden bu modu kullanmayın. Valla kolay sefer haritası eklentisini kullanmama rağmen mod aşırı derecede zor. Ya benim oynayışımda bir bokluk var bilmiyorum. Bir türlü ısınamadım gitti ama. Ne diyeyim ki? Savunma savaşı yapa yapa da Eldarları patlatmamız imkansız. Öyle bir durum var. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir tur daha geçeyim bakalım. Aa, bu sefer de savunma savaşı istiyor. Hadi bakalım savunma savaşında görüşürüz. Evet arkadaşlar geldim. Hadi bakalım savunma savaşı. Gene mi bu şehir ya? Yok abi ben iptal ediyorum. Hayır hayır. Savunma mavunma yok. Sokacağım bu Tau şehrine de ama. Gene aynı şeyi mi yaptıracak bana ya? Of. Neyse. Arkadaşlar ben şöyle bir karar aldım. Geri Unification moduna döneceğim. Artık Crucible'dan bıktım. Bu zorluğu daha fazla çekmek istemiyorum. Umarım anlayışla karşılarsınız. Bir başka Necron videosunda, daha doğrusu Unification videosuyla Necron serisine devam edeceğiz. Geri Unification yani Eldar serisindeki kullandığım moda geri devam edeceğim. Kusura bakmayın, bu mod aşırı derecede işkence çektiriyor bana. Bu işkenceye daha fazla dayanamayacağım ben. Onun için Unification modunda görüşürüz. Bu videoluk bu kadar olsun. Ufak tefek savaş yapmaya çalıştım. Bu sefer Unification moduyla seriyi bitirmeye çalışacağım. Yani sıkıldım artık. Bu işkenceyi daha fazla katlanamayacağım. Umarım anlayışla karşılarsınız. Bir başka Necron videosunda görüşmek üzere. Dov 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 da kalmayı unutmayın. İçeriklerimden memnun kaldıysanız beğenmeyi, bir de abone olursanız sevinirim. Bir başka dov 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 da Necron videosunda ve Unification modu ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.